Evet arkadaşlar, herkese saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Herkes iyidir inşallah. Arkadaşlar tekrardan daha önce çektiğim bir yerden videomu yapıyorum. Ben bu videonun o zamanki halini de birleştirip size göndereceğim. Şöyle çevireyim diğer videoda olduğu gibi. Bugün bu tarlaya mısırımızı ektik. Sulama yapıyorum ben, onu da söyleyeyim bu arada. Ekmişim, şu an çıkışlarını bekliyorum. Bazı yerlerde çıkışlar başlamış. Şu diğer parçada size göstereyim. İkinci parça, o da yeşermeye başladı. İlk parçamız yeşermiş. Artık üçüncü suyu vermem gerekiyor. Evet, daha önce de burada video yapmıştım. Bildiğiniz üzere burası bizim köyün mezarlığıydı. Sular altında şu an. Bahar ayında çekmiştik. O zaman yeşillik, çiçekler vardı. Şu an kurumuş. Gölün güzelliği var şu an sadece. Tabii köyümüz güzel gene. Su seviyesi düşüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evden aşağı doğru 2 metre kadar inmiş aşağıya doğru. Evin ilk katına ben geçen gün çıktım. Sadece alt kat su altında kalmış. Yani ikinci katın içine hiç su girmemişti. Kupkuruydu, öyle söyleyeyim. Alt kat sular altında kaldı sadece. Üst katta hiçbir şey yok. Durum bu. Su seviyesi düşüyor yavaş yavaş. Üçüncü türbin devreye girmiş. Ilısu barajında. Sular düşüyor. Bu Aralık ayına kadar da düşecek bu şekil. Yani öyle görünüyor ki yürüyerek köye, eve gideceğiz. Çünkü şu an evimizin etrafındaki su miktarı 4 metre. 4 metre düştü mü artık yürüyerek evin içine girebileceğiz. Evet, Kumgeçik'ten aktaracaklarımız şu an bu. <clears throat> Birkaç gündür video yapmıyordum. Onun için dedim ufak bir video yapıp arkadaşlara, takipçilerime göndereyim. Buradaki durumlar bu şekilde. Burada biçer döver zamanı bitti artık. Son gün biçer döverimiz de artık saman yapıyor sıcaktan. Şu an fazla iş kalmadığından istirahate çekildiler. Şurada çalışıyorlardı. Akşama doğru tekrar çalışıp bitirecekler inşallah kısmetse. Buradan herkese selamlarımı gönderiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Gözümden gönlümden düşen düşene, bu öksüz başıma gözdağı verme. Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme. Yol verdim sevdanın en delisine. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim.